Köpeğim oldu. Minik Dino ailesiyle birlikte sabah kahvaltısı yapıyordu. Hiç neşesi yoktu. Her zaman iştahlı olan minik Dino bu sabah bir şey yem- yiyemiyordu. Bu durum babasının dikkatini çekti. Güzel oğlumun nesi var acaba? Bugün hiç keyfi yok. Canını sıkan bir şey mi oldu diye sordu. Minik Dino, hayır babacığım, canımı sıkan bir şey yok. Ben bir köpeğim olsun istiyorum. Arkadaşlarımın balıkları, kedileri, kuşları, köpekleri var. Hep onlardan bahsediyorlar dedi. Minik Dino'nun annesi ile babası birbirlerine baktı. Annesi, güzel evladım, bir hayvanı almak çok kolay. Zor olan ise ona bakabilmektir. Bu ciddi bir sorumluluk gerektirir. Bu besle onu beslemelisin. Onunla oynamalısın. Onu gezdirmelisin. Onu banyo yaptırmalısın dedi. Minik Dino, anneciğim, söylediklerinin hepsini inanın yaparım. Bir köpeğimin olmasını çok istiyorum. Lütfen bir köpek alalım dedi. Babası, tamam, alalım ama unutma, annenin söyledikleri çok önemli. Eğer görevlerini unutursan köpeğini üzmüş olursun dedi. Minik Dino, kesinlikle görevlerimi unutmam. Lütfen alalım dedi. Babası, tamam, alacağız. Önce güzel bir kahvaltı yap bakalım dedi. Minik Dino sevinçten havaya zıpladı. Önce annesini sonra babasına babasının yanaklarından öptü. Babası, haydi bahçeye çıkalım. Önce hep birlikte alacağımız köpeğimize bir kulübe yapalım dedi. Bahçeye çıktılar. Ailece güzel minik bir kulübe yaptılar. Öğleden sonra arabalarına bindiler. Köpek almaya gittiler. Şirin bir köpek beğendiler. Köpeklerini alıp evlerine döndüler. Minik Dino köpeğine akşam yemeğini verdi. Onunla bahçede oynadı. Akşam olunca kulübesine koyarak evine girdi. Sabah uyanır uyanmaz bahçeye koştu. Minik köpeği uyanmış. Onun gelmesini bekliyordu. Köpeği için yiyecek hazırlamak istedi. Ancak annesi izin vermedi. Minik Dinocuğum, öncelikle günaydın. Uyanınca elini yüzünü yıkamalısın. Kahvaltını yapmalısın. Sonra sevimli köpeğini beslemelisin dedi.
Annesi haklıydı. Annesinin söylediklerini yaptı. Kahvaltısı sona erdikten sonra dişlerini de fırçaladı. Şimdi sıra sevimli köpeğini beslemeye gelmişti. Bahçeye çıktı. Sevimli köpeğini besledi. Onunla bahçede oyunlar oynadı. Çok mutluydu. Artık onun da bir köpeği vardı. Arkadaşlarına anlatacağı şirin bir köpeğinin olması onu mutlu etmişti.